Dinimiz kimsenin kimseye zarar vermemesini emreder. Bu yasağa rağmen zarar veren olursa zarar gören intikam almak üzere mukabil bir zarar vermemelidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zarara karşı zarar vermek yoktur. Bu hadisi zarar görenin zarar vermesi değil affetmesi gereğini belirtir. Bu yasaklanmış olunca zarara uğrayan kimse intikam almanın caiz olduğunu zannederek öbürüne zarar vermemelidir. Ona düşen şey aftır. Affetmezse zararını meşru yollarla tazmin ettirir. Tazmin suretiyle hakkını almak ise öbür tarafa zarar sayılmaz. Bir İslam toplumunda müminler başkalarıyla olan ilişkilerinde karşılıklı hakları gözeterek ve kendisine düşen görevleri yaparak uyumlu bir yaşam sürmek durumundadırlar. İslam'da haksız bir şekilde başkasının malına, canına, ırz ve namusuna zarar vermek kesinlikle yasaklanmıştır. Zarara karşılık zarar vermek de yasaklar arasındadır. Zarar verme yollarından olan yol kesme, hırsızlık, yan kesicilik, gasp, hile, yalan, öldürme, yaralama, iftira, malı telef etme ve tahrip etme, zulüm ve haksızlık yapmak yasaklanmıştır. Rabbim bizleri inşallah bunlardan muhafaza eylesin. Selam ve dua ile. Esselamu Aleyküm.